Merhaba arkadaşlar, ben Sezer. Ee, öncelikle YouTube'a yeni üye oldum ve e, bu benim birinci vlogum olacak. Böyle bir vlogla başlamak istedim. İşte bugün size işte hem tanışacağız hem de oynayacağım oyunları ve yani sevdiğim arkadaşlara selam yollayacağım. Hepsi işte çok istediler bunu yapmam için. Şaka şaka istemediler de. Şey, yani ben oradan gene selam yollayacağım. Ee, benim adım Sezer, soyadım Çeçeoğulları. Zaten kanalımızın isminde yazıyor. Ee, amacım e, video çekerek hem sizi eğlendirmek hem kendim eğlenmek. Yani değişik değişik, yani ne bileyim yani bütün YouTube kanallarından farklı olmasını istiyorum. Ne olabilir başka? İşte başka yapacağım şeyler, burada bilgisayar oynarken yanımda su böyle içiyoruz. Bakın reklam yapıyorum. Tupperware. Sonra sinirlenince bu raket. Bunun yanındaki koltuğa böyle vuracağız. Bu da U S B kablo. İşte yani e, çek, e, çekeceğim oyunlar ne olabilir? Eğer yapabilirsem Minecraft çekebilirim. İşte çoğunlukla India korku oyunları olacak. Korkarım ama işte sonuçta yani böyle bir şey yaptıysak her şeyi göze almak zorundayız. Onun için India korku oyunları oynarız. Ee, sonra başka ne olabilir? Ee, ne olur? G T A San Andreas çekebilirim. O gerek e, olursa Tekken çekerim. Metin iki çekebilirim. Yani tam emin değilim ondan. League of Legends de çekebilirim. Onlardan da emin değilim. Şimdi e, bu daha yeni başlayan bir arkadaşım Tunahan Tunçay. İşte o da yeni katıldı. Açıkçası ne desem yani. Ya onunla beraber bu, bu kanaldan sonra onunla beraber ortak da bir kurabiliriz. Yanımda ka- yani kardeşim olacak. Ara sıra kardeşim de videolarda konuşabilir. Hatta izin verirsem o da vlog çekebilir. Yani başka ne olabilir? Su içeyim. Suyun da bitecek. Ya videolarda yani sesim genelde incedir. Bir de şimdi ergenlik başladı. Ben işte o Tunahan Tunçay arkadaşımızla aynı dershanede, aynı sınıftayız. Hatta yanımda oturuyor. Ee, şimdi onunla beraber videolar da yapabiliriz. Beraber vloglar da çekebiliriz. Yani buluşabildiğimiz, elimden, elimizden gelen imkanlarla beraber vlog yapabiliriz onunla. Hatta oyun da çekebiliriz. Ee, başka ne olabilir? Desem.
Sesim yani ergenlik yüzünden hem birazcık kalınlaştı hem de böyle sesim eskiden çok inceydi. Şimdi ama kameralara, videolara çıktığım zaman gene böyle sebebini bilmiyorum ama hep sesim kalın oluyor. Yani başka ne yapabilirim? İşte hmm, buradan selam yollamak istiyorum dershanedeki bütün arkadaşlarıma. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın ve bunu da bir kanaldan buldum. Görüşürüz.